Gözler maçın hakeminde ve karşılaşmanın hakemi Murat Özcan ilk düdüğünü çalıyor. Karşılaşmaya ev sahibi Adanaspor başlıyor. Şimdi Karşıyaka üçe iki geliyor, kontra atak şansı. Solda Necati, sağda Gökhan Ünal. Necati'ye doğru. Gökhan da kaldı. Offside bayrağı kalkmadı. Gökhan üst üste çalımlar. Şut pozisyonunu bulamadı. Tehlike devam ediyor dışarıya. Zeki'ye pres var o noktada. Döndü orta alana Tugay. Önünde bir boşluk. Tugay baktı kaleye. Çok uzak mesafeden dışarıya. Tugay'la şansını denedi Karşıyaka. Atak devam edecek. Mertan doldurdu. Offside yok. Ceza sahasında tehlike. Güzel çalımlar. Top ayağına ağlarda Mahmut. Mahmut'la gole yaklaştı. Ev sahibi Adanaspor. İşte pozisyon. Offside diye durakladı Karşıyaka savunması. Tayfun. Tayfun. Gökhan Ünal. Gol pozisyonu. Gökhan Ünal inanılmaz kaçırdı. Ardından Enduka. İşte maçın en net fırsatı Gökhan Ünal. Mahmut ortası iyi noktaya, kafa vuruşu dışarıya. Murat Özcan ve ilk yarıda uzatma yok diyor. Karşılaşmanın hakemi Murat Özcan. Ortası iyi nokta. Tayfun. Tugay. Tugay müthiş vurdu kaleci. Mert iki hamlede. Adeta bir füze çıkardı Tugay. İşaret geldi. Çağlar doğrudan kaleye, barajı geçemedi. Bir kez daha şimdi. Yine kaleye çok ilginç bir pozisyon. Kaleci Mert iki hamle. Kalabalık geldi Adanaspor. Orta ceza sahasına. Sekti top. Cem şut açısı arıyor. Baktı kaleye. Cem vurdu, inanılmaz çıkardı Agayev. Cem Agayev'in kapattığı köşeye. Sami Can. Sami iki kişinin arasından çıktı. Uzak mesafeden nefis bir şut dışarıya gidiyor. Tayfun'un pası Gökhan ceza sahasında. Gökhan gol pozisyonunda. Gökhan Ünal top yan ağlarda. Gökhan Ünal. Adanaspor sağ kanattan geliyor. Enduka baktı ceza sahasına. Ortası Tugay. Açılan top. Sami Can! İnanılmaz bir gol! Gol, gol, gol! Sami Can atıyor. Oyuna ikinci yarıda girdi. Muhteşem bir gole imza atıyor. Spor bir sıfır önde. Dakika seksen beş. İşte gol. İnanılmaz vurdu. Harika vurdu. Ve takımını bir sıfır öne geçirdi Sami Can. Şimdi Cem girdi araya. Offside bayrağı kalktı. Ama kafayı Amusilaşvili vurmuştu. Son düdük geliyor. Sami Can'ın nefis golüyle Adanaspor bir sıfır kazanıyor.